Sokaktayım kimsesiz bir sokak ortasında Yürüyorum arkama bakmadan yürüyorum Yolumun karanlığa saplanan noktasında Sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanıp Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık Biri benim biri de serseri kaldırımlar İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme canlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim yol gitsin. Ben gideyim yol gitsin. İki yanımdan aksın sel gibi fenerler. Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim, örtün. Üstüme örtün, serin karanlıkları. Uzanı verse gövdem, taşlara boydan boya. Alsa buz gibi taşlar, anından bu ateşi. Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, Ölse kaldırımların bu kara sevdane eşi. Başını bir gayeye satmış bir kahraman gibi Etinle kemiğinle sokakların malısın Kurulup şiltesine bir tahtaravan gibi Sonsuz mesafelerin üstünden aşmalısın Fahişe yataklardan kaçtığın günden beri Erimiş ruhlarınız bir derdin potasında Senin gölgeni içmiş onun göz bebekleri Onun taşı erimiş senin kafatasında İkinizin de ne eş ne arkadaşınız var Sükut gibi münzevi, çığlık gibi hürsünüz. Dünyada taşınacak bir kuru başınız var. Onu da hangi diyar olsa götürürsünüz. Yağız atlı süvari, koştur, atını koştur. Sonunda kabre çıkar bu yolun kıvrımları. Ne kaldırımlar kadar seni anlayan olur, ne senin anladığın kadar kaldırımları. Bir esmer kadındır ki kaldırımlarda gece. Veç içinde başı dik, hayalini sürükler simsiyah gözlerine bir an gözüm deyince yolumu bekleyen genç haydi düş peşime der. Ondan bir temas gibi rüzgar beni bürür de tutmak tutmak isterim onu göğsüme alıp bir türlü yetişemem tecre kadar yürür de heyhat o bilince ruh ben etten bir kalıp arkamdan bir kakaha duysam yaralanırım onu bir başkasına ram oluyor sanırım. Görsem pencerelerde soyunun bir karaltı, Varsın bugün bir acı duymasın gözyaşımdan bana rahat bir döşek serince yerin altı bilirim kalkmayacak bir yar gibi başımdan